Bak chatim, çok paran olduğunda ne oluyor biliyor musun? Bak tam olarak bu oluyor abi. Saate bak, 3.52. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Abi manyak da uyumuyor. Git yatakta uyu. Niye uğraşıyorsun?
Ya bir de şu şey muhabbeti var ya, 4.40'da çalışıyorum. Ne çalışıyorsun ya bilmiyorum, siktir et, çok para var işte, bir şeyler karalıyorum amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Hocam ne kadar ya, siktir et, para yazıyorum amına koyayım ya. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne yaptı şimdi sen? Abi adam içme suyunu, ağzını çalkaladı, suyunu suratına soktu. İçmek dışında her şeyi yaptı yani. O tarz ne abi?
Ama bu güzel bak. Burası güzel ya. Sabah kardiyosu. Ananı sikeyim.
Paran olunca yalnızsın işte abi ya.
Abi çok zor bir hayat bu arada. İzlerken şey oldum. Üzüldüm yani. Gerçekten üzüldüm. Muzun kabuğuyla yüzünü siliyor falan. Bu nasıl bir bakım ya?
So looking at it, bro, we got to go ahead and get in at least
Tamam kanka, en yakışıklı sensin. Gel bir de bizi sik. Ne yapıyorsun amına koyayım? Niye yüzüne muz kabuğu sürüyorsun ya?
10,000.
<laughs> Daha yeni yemek yiyor.
Thank you.